Benim o günden sonra bütün dengem şaştı, bütün hayatım şaştı, her şeye inancım şaştı. Neden? <laughs> Yalan bir mektup yüzünden, öyle mi? Sen gelebilirdin. Sen hesap sorabilirdin. En azından gelip bana neden yalan söyledin diyebilirdin. Ama demedin. Bak oğlun nasıl sahip çıkıyor sevdasına.
Bak kızın nasıl sahip çıkıyor sevdasına. Nelere katlanıyor? Sen niye gelmedin? Sen niye bana hesap sormadın?
Hay gururu kırılmış bir kadın olarak ne yapacaktım? Kapına gidip ağlayacak mıydım? Ben o gün eve gittim. Eve gittim ama aa, böyle bomboşum. Kalbim acıyor. <laughs> Günlerce hiçbir şey yiyemedim. Bana bir tane hırka vermiştin üşüdüğüm zaman. O hırkada senin kokun vardı. Onunla uyuyabiliyorum geceleri. Başka türlü uyuyamıyorum. <laughs> Sonra ağladım, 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 ağladım. Nişanlandığını öğrendim. Öfkelendim. Yüzün silinir sandım aklımdan. Silinmedi. Ben daha çok öfkelendim. Kavgam seninle mi, hayatla mı, kaderle mi bilmiyorum. Anlamadım ki ben. Hep bir mücadele, hep bir yalnızlık. Şu koca dünyada yapayalnızım. Ay çok yorgunum artık. Çok yorgunum.